Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu videomuzda 9 Şubat elektrik kesintisi iddiaları ile alakalı bazı önemli gerçek bilgileri sizlerle paylaşacağım. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına da bir yorum yazarsınız izleyince. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Abone olarak destek veren herkese teşekkür ederim. Evet, sosyal medyada son birkaç haftadır hatta 9 Şubat, 9 Şubat, 9 Şubat konusu konuşuluyor arkadaşlar. Şimdi bu neden bu kadar konuşuldu? Bir dizi var, yabancı bir dizi. The Simpsons dizinin ismi. Bu dizide zaman zaman böyle bu dizinin bazı bölümleri sosyal medyada dolaşır. Sosyal medyada gündem oluşturur. Yine 9 Şubat tarihiyle alakalı bir videosu gündem oluşturdu ve çok fazla konuşuldu. Yani 9 Şubat'ta başlayacak olan 72 saat sürecek olan bir elektrik kesintisi, bütün dünya genelinde bir elektrik kesintisi olacağı söyleniyordu. Tabii buna inanan çok fazla kişi var. Öncelikle bazı resmi kaynaklarda resmi açıklamalar dışında hiçbir açıklamaya güvenmemek lazım olduğunu görüyoruz. Yani resmi kurumlardan herhangi bir açıklama da yok. İşte 9 Şubat'ta elektrikler kesilecek falan şeklinde bir açıklama yok arkadaşlar. O yüzden endişeye kapılmamak lazım. Elektrik kesintileri zaten dönem dönem bölge bölge, mahalle mahalle her zaman kesintiler yaşanabiliyor. Arıza olabiliyor. İşte ne bileyim kablolarda kopma, yanma olabiliyor. Dolayısıyla sürekli tamir çalışmaları devam ediyor. Bütün dünyada bu böyledir zaten. Türkiye'de de aynı şekilde bazı bölgelerde elektrikler kesiliyor. Bazen fırtına oluyor. Elektrik telleri kopuyor. Yani bir sürü farklı sebepten ötürü elektrikler kesilebiliyor arkadaşlar. Resmi açıklama bu konuyla alakalı kesinlikle yoktur. Yani 9 Şubat'ta bütün dünyanın elektrik kesintisi yaşayacağına dair dünyanın hiçbir resmi kurumundan böyle bir açıklama yok arkadaşlar. Ve üstelik bu dizinin 9 Şubat tarihiyle alakalı o bölümünün de gerçeği yansıtmadığı ifade ediliyor. Yapay zeka ile yapıldığı ortaya çıkmış ve gerçeği yansıtmadığına dair açıklamalar var. Her geçen gün yeni bir kehanet ile gündeme gelen Simpsons dizisi bu kez tarih vererek yayılan bir karanlık senaryosuyla karşımızda.
Ekranlardan yansıyan korkutucu görsellerin aslında neyi temsil ettiğine ve bu tür teorilerin nasıl üretildiğine birlikte bir göz atalım. Bu konuyu konuşmak lazım arkadaşlar. Bu konuyla alakalı da Instagram'dan soran kişiler oluyor. Modern çağın dijital mitolojisi denince akla gelen ilk isim hiç şüphesiz Simpsons dizisi oluyor. Yıllardır süregelen onlar zaten bilmişti algısı bugünlerde yerini 9 Şubat 2026 tarihinde meydana gelecek 72 saatlik devasa bir elektrik kesintisi iddiasına bıraktı. Peki ekranlarımızın sarı karakterleri gerçekten 9 Şubat'ta olacakları mı fısıldıyor, yoksa biz mi dijital bir manipülasyonun içinde kayboluyoruz? Eskiden komplo teorileri kulaktan kulağa yayılırken bugün komutlarla saniyeler içinde gerçeğe bürünüyor. 9 Şubat iddiasının bu kadar hızlı yayılmasının temel sebebi dizi estetiğiyle birebir uyuşan AI destekli görseller. Bu görsellerde Homer'ın şaşkın bakışları ya da Springfield'ın karanlığa gömülmüş sokakları o kadar ikna edici ki sıradan bir kullanıcı bunun gerçek bir bölümden kare olduğunu kolayca varsayabiliyor. Ancak burada kritik bir detay var. Bu içerikler dizinin sanatsal mirasını kullanarak panik yaratan modern birer deepfake örneğinden başka bir şey değildir. İnsan zihni belirsizlikten korkar ve bu korkuyu dindirmek için bir biliciye ihtiyaç duyar. Simpsons'ın geçmişteki bazı tesadüfi başarıları veya uzun süreli yayın hayatı boyunca yaptığı binlerce tahminden birkaçının tutması toplumsal bir onay mekanizması oluşturdu. Bu elektrik kesintisi iddiası da aslında kolektif korkularımızı yansıtıyor. Modern insanın teknolojiye olan bağımlılığı ya bir gün hepsi kapanırsa endişesini her zaman diri tutuyor. Teorisyenler de bu endişeyi popüler bir kültür ikonuyla birleştirerek servis ediyor. Bugün takvimlerimize baktığımızda 9 Şubat tarihiyle ilgili herhangi bir bilimsel veri ya da enerji krizi raporu bulunmuyor. Dizinin arşivlerinde de bu yönde bir senaryo işlenmedi. Karşılaştığımız durum internetin kendi kendini besleyen bir yankı odasından ibaret. Özgün bir bakış açısıyla şunu söyleyebiliriz. Asıl korkutucu olan elektriğin kesilmesi değil, dijital ortamda üretilen bir görselin veya sahte bir bilginin milyonlarca insanı gerçekliğe dair şüpheye düşürebilecek kadar güçlü olması. Sosyal medyada paylaşılan gönderilerde The Simpsons dizisinden alınmış izlenimi verilen görsellerin kullanılması dikkat çekti. Ancak yapılan incelemelerde bu görsellerin önemli bir kısmının yapay zeka ile oluşturulduğu ve dizinin orijinal bölümleriyle örtüşmediği belirlendi. Simpsonlar elektrik kesintisini bildi mi iddiası üzerine yapılan açık kaynak taramalarında Dizinin hiçbir bölümünde 9 Şubat 2026 72 saat sürecek bir elektrik kesintisi ya da buna benzer küresel bir olayın yer almadığı ortaya çıktı. Ayrıca Anadolu Ajansı teyit hattı tarafından gerçekleştirilen incelemelerde de sosyal medyada dolaşıma sokulan görsellerin çizgi diziye ait olmadığı, yapay zeka destekli içerikler olduğu tespit edildi. Dizinin bugüne kadar yayınlanan tüm bölümleri incelendiğinde söz konusu iddiaları doğrulayan herhangi bir sahneye rastlanmadığı vurgulandı.